Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer ve yanımda Efe var arkadaşlar. Yeni bir bölüm daha. Hoş geldiniz. Efe uçan skeleton.
Bir dakika. Çaktım. Evet sayın seyirciler. Aha fil, aha yarasa var bak. Ya bak ben anladım bak, yarasalı şey yapıyor bu iskelet. Bakın.
Bak Efe uçan zombi.
Dur bir time set 13.000 çek.
<laughs>
Yanmasın şu gariban. Garibanım falan.
Efe.
Dur.
Başka ne doğrayayım?
Benim PC niye kasıyor? Niye kasıyor? Kasıyor mu lan benim PC?
Efe bir şey sor.
Bana öyle geliyor.
Sor.
Bana öyle...
Söyle.
Kasıyor mu?
Tamam.
Belki kasıyor mu? Yok la, kasmıyor, alakası yok. Bana öyle geliyor.
Efe dünyanın en güzel şeyini göstereceğim.
Oğlum bu ne lan? Arabaya binmiş gibi vagonlu çaktım. Çaktım inceyi çaktım, yemin ediyorum. Ama Creeper'da hiç öyle bir şey olmuyor var ya.
Efe.
Tavuk. Aa, ay, eti de güzel yenir var.
Lan tavuğu niye kesin?
Çaktım var ya, şurası cenabet. Ne oluyor lan? <laughs> Hangisi Ömer o şey yapıyor? Şuna bir tıklayayım. Ne yapıyor? La bu bir şey yapmıyor. Lan ne oldu? Ha, bunu kır lan. Diamond set şey doğru yapıyor.
Vallahi kırma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben yaptım.
Bir dakika, videoyu durduracağım, geliyorum hemen, kapı çaldı. Evet arkadaşlar geldim.
Evet.
Bana onun PC kasıyor la valla. Yani araya düşüyor ama. Evet arkadaşlar bu ne? Ne bu? Şey ve benziyor değil mi ama bak. Boss ismi Boss. Çok romantik.
Efe. Efe.
Şeye benziyor.
<laughs> Efe.
Adı nedir?
Efe gel Efe.
Walker'lara benzemiyor mu arkadaşlar? Yalan yok şimdi.
Efe gel.
Walker'a benzemiyor mu?
Efe gel Efe. Efe gel. Gel.
Uçan slime.
Gel.
Bunları uçurabilir misin?
Neyleri?
Bu bossları. Evet arkadaşlar hani Tekkit'te bilirsiniz. Tekkit'teki büyük zombileri hani ilaçla fıçık yapıyorsun iğneyi falan. O zombileri bilir misiniz? Ömer ondan yapabiliyor işte. Ömer yap bir tane.
Ne?
O şeyden dur. Dur şu an yapma, şunların içindekileri göstereyim. Evet arkadaşlar ananı sat ananı ana ana
Efe al.
dur anan anan ana.
<laughs> Kankamla kerkene.
Yuh, hala devam ediyor var ya.
Sen
Ha.
Sen bana...
Evet arkadaşlar. Yazdığımız şeyler şu. Set block, diş macunu, diş macunu, diş macunu gibi şey. Eksi 2 mob spawner 0 replay spawn potentials 2 nokta üst üste, onun içinde bir şey, büyük parantez şeyi, o kesir şey, type type zombie virgül white 2 nokta üst onu nasıl yapmış abi?
Abi şu bana artist yaptı.
Şu ne? Şu Allah'ına kitabına şu ne? Neyse, onu siz bulun artık bir yerden. Custom name equipment ID 276, ID 311, ID 3111, ID 311, ID 311, ID, ay, pardon, ne ID virgül type zombie. Ben böyle geçiyorum, siz ezberleyin bunları, bir kağıda yazın, sırayla yazın. Properties just custom name Fahır boss virgül equipment, ananı satayım. 206 76 311. Araya var ya acayip bir şey attım ama oraya da atmadım. Evet, siz ezber yazın yazın, fotoğraf falan çekin.
<laughs> Bir daha bulamazsınız.
Fahır, elim yoruldu lan. Dur, spam delay 20'ye kadar.
Ya yeter işte. Anladılar ya, boş ver.
Anladı anladı, 30 saat şey yazmışsın. Bakın arkadaşlar, şurayı görün. Zaten videoyu durdurup alırsınız. Ben sadece küçük yerleri göstereceğim. Ah, bitti. <laughs> Ve bu sadece biriydi. <laughs>
Yok la, öbürü çok basit.
Bakayım. Çok o kadar basit anlatamam. Şimdi summon giant tak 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 eksi 2 reading ID bed active fx anan FX'ten sonrasına bakalım. Ha, zaten bitiyormuş. Ha, bu kadar işte arkadaş yani. Ya basit.
Arkadaşlar şimdi doğan şeye bakın. Bekleyin.
Ne oldu? Ah, yuh, uçuyor mu bu? <laughs> Aa, çok iyi çok iyi. İşte bu bir harika dostum. Ah, üstüne bineyim. Adam bloğu çarpınca. La bu ne la, vagona falan takmış gibi bak. Vagona oturtulmuş. Walker'ın zombinin büyütülmüş, büyütülmüş, büyütülmüş 10 milyon kat trilyon büyütülmüş hali gibi bir şey. Abi kucağına oturabilir miyim? <laughs>
<laughs> Kanka sülalem rahat diyor.
Ama normalde şey, normal zombi gibi kesiliyor aslında. Yok, şaka yap.
Efe full kritik atıyorsun, farkında mısın bunu kesmek için? Yok.
Kandırdım beyler. 10 tane diamond'lı kritik vuruş.
10 falan.
Bu ne lan, iskelet falan doğuyor burada.
Evet, makine az buz çıldırıyor böyle böyle. Biliyor musun ne oluyor biliyor musun? Böyle Walker gibi yaratıklar yapıyor Ömer. Araya Creeper kaçıyor, tamam mı böyle? Hatta kafası...
Yok lan, onun taktiğini buldum. Artık hiç Creeper da olmayacak.
Buraya ne yaptım ben işte. Bu bizim survival map'imiz, biliyor musunuz? Oynadığımız survival map'imiz. Aşağıda kalsın.
Ama artık bırakacağız yani. Çok sıkıcı bence.
Ya bence de survival sıktı attı yani ama işte command bloklarla mod deneriz. Evet arkadaşlar, Walker gibi dediğim şey aha şu pislik. Lan bildiğin Diamond set Walker'sın ayı. Bak. 7, 8, 10, 15, 35, 45, 60, 70, 80. Öl lan. Evet arkadaşlar ve sadece bu düşüyor. Ömer'le bunları falan ayarlayabiliyor mu? İçinden diamond falan düşsün.
Tamam. Sonra ayarlarım. Ya da videoyu durdur, sonra gösteririm.
Ya da ben diyeyim gösterdim. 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 Bu videoyu kısa mı tutalım uzun mu? Arada şey var. Videoyu ben boss'la birlikte at bak. Boss suya mı düştü? Yok. Evet arkadaşlar. Slime ball burada ne arıyor? Benim texture pack'im çok değişik bir texture pack değil mi?
Wither Skeleton'un şeyi ne adı?
İnanmayacaksınız ama. Bakın adı ne? HD Modern 28 X Lips. Hangisini? Economity kullanayım. Şu HD Modern'i atalım. Lan ananı satayım ha. Bunun şeyi nasılmış? Bunun şeyi şey. Suyu güzelmiş.
Wither Skeleton ID'si ne lan?
Bilmiyorum. Evet arka. Command bloğuna hastayım. Geçen gün de Kars'a gittim var. Çok. Evet arkadaşlar bu şeyi durdur. Tranquila. Durduralım.
Evet, ben içinden diamond düşürmeye çalıştırayım. Yani yapana kadar.
Yapsın bence Ömer arkadaşımız. Ben durduruyorum arkadaşlar. Devam edeceğiz. Yapınca size de öğreteceğiz. Evet arkadaşlar geldik tekrar. Ömer yapamadım al. Ben olsam yapmıştım. Neyse olmuyor. Yani yapamadık.
Zaten boss yaptınız, niye bunu yapınız ki? Allah Allah, boss sonuçta. Bunu yenince biter oyun yani.
<laughs>
Daha artist yapıyorlar ya. 2 saattir bana artist yapıyorlar. Ben şey yapamazsın demedim.
Hayır zaten onu kesmen için bir diamond kılıcın olması lazım.
Aynen, bundan düşen diamond kılıcı ne yapacağım?
Hayır, en azından demir kılıç lazım, yoksa ölürsün.
Ah, skeleton. Skeleton seni severim ki. Ha, çok tatlı.
Biplerim ben. Biplerim onu ben.
Efe. Efe arkanda bir şey var.
Merhaba. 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 Merhaba.
Efe arkanda çok değişik bir şey var. Mal hayır, oraya çıkartma. Efe bu ne?
Ne ne?
Uçuyor.
Ne o ne? Onunuz ha.
Efe bu.
Bir şey yok. Tanıdık.
Bunu yaparsan Efe Game 0 daha artık hiç kimseye yenilmeyecek.
Haydar abi ne yapıyorsun? Sana ne la bu? Yo anasının şeyi. La Ömer bak burada şey doğuyor. Creeper falan doğuyor. Heh, şu ortaya da koyayım, tamam işte. Ya ne yapıyorsun arkadaşım ya?
Gel lan buraya. Arena dışı yok.
Arenada canavar doğurmak yasak.
Buraya gel. Gelsene hadi.
İki torçum var var ya, yaptığın spawner'a sıçarım. Gel la cadı. Gel la gel. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Nietzsche. Yemedi, yemedi. Tamam, Game Mode 1 almalıyım. Yemedi. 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 Yemedi.
Acaba atamıyor mu lan?
Atmıyor. Ve ölmüyor.
<sighs>
Ve hepsi uçuyor lan. Var ya, bu dünyanın, bu map'in şeyini atalım. Linkini atalım.
Linkine.
Yemin ediyorum size. <laughs> Bir giriyorsunuz map'e. Cadı uçuyor. Zombi uçuyor falan. Diamond setli zombi havada böyle.
Arkadaşlar bu kadar de yani.
Ne ya bu kadar? Ne?
Kaç dakika oldu lan?
10 1.
Tam yani. İşte böyle bir şey yani. Durun arkadaşlar durun.
Böyle.
Benim kendi şaheserim var. Çok değişik bir şey buldum. Çok değişik.
Pardon. Sik demiştim amına. Oğlum.
Evet. Bu arkadaşlar bir gelin. Efe biraz.
Ya bu ne ya abi, şuraya da koyacağım torçuna. Al doğuyor ya işte. Ne bu cadı. Ha, diamond şeyli cadı.
Şimdi izleyin.
Ya cadı falan doğuyor la burada, ne pislik bir mev.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim boss.
Onun. Ha biliyorum bak. Ne oluyor biliyor musun? Bana vuruyor. Ben Game Mode 0 alayım. Ömer beni Game Mode 0 al. Heh. Şimdi attı. Ananı satayım, ne oluyor? Ha. Diamond kılıçları gidiyor ama ebesininki kadar atıyorlar. Yani ölüyorum şu an.
Ha gitmiyor lan şunu. <laughs>
Ana onun gitmiyorlar. Öldüm ben. Öldüm öldüm.
O bunlar kavga ediyor. F1 alıp burayı izle. F8.
Uhu, çok iyi. F1 ne lan?
F1 al.
Ha tamam. Hararam.
Evet.
Hararam. Kim yenecek? Diamond kılıçları geldi araya. Boss spawner savaşları başladı. Evet. O onu atıyor, o double çekti. Double çekti. İkili tekli. O Diamond kılıçdan müthiş bir yavaşlık iksiri girdi. Zehir. 3 tane 3 tane. Vur hadi, vur hadi. Hadi. 2'ye 1 dalıyorlar. 2'ye 1 haksızlık var.
Ha biri bana yavaş iki iksiri attı.
Haksız. Haksız ananı satayım ben. Yaşıyorum ben. Haksızlık var. 2'ye 1 dalıyorlar. Çok geç artık ama. Vuruyor ona, vuruyor ona. O double çekiyor. O double çekiyor. Tekli alıyor. Atıyor iksirini. Ya Ömer o bir şey mi içiyor? Hani ellerindeki beyaz iksirler.
Can iksiri içiyorlar.
Aa, bunda ölümsüz o zaman.
Evet.
Ve bunlar hep savaşır.
Şimdi ise Naht savaşçıları.
Diamond kılıçlarının diamond'ına ne oldu? Ah he.
<laughs>
Ağzı işte. E o bu onlara dalmıyor. Onu onlara sürükle oraya atsın.
Dur lan, yeni bir şey buldum. Hayır! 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 Hayır!
Mal command bloğunu kırmış.
Aa! Ben atlıyorum kanka.
Hangisini kırdım bari güzel bir şey kırsaydım.
En fazla uğraştım.
Hastır.
<clears throat> Ama bende bir çare var. Not defterime kopyalamıştım bu durumlar için.
Adamsın. Evet arkadaşlar. Bunun ismini ne verelim lan? Command block değişik mallık. Command block ile değişik mallıklar mı verelim?
Command block dersleri.
La ders mi bu? Mallık yapıyoruz resmen. La işsizlik harikası yapıyoruz.
Ben şunu öldüreceğim lan. Çok iyi.
Ömer ben buralara meşaleleri takarım hacı.
Hacı adam zombi falan doğuyor ya. Creeper falan doğuyor.
Aa, uçan da geldi.
Bu double. I like a double double. Double'ları çok severim. Evet arkadaşlar.
Yani
Bugünlük bir videonun daha sonuna... Ananı satayım. Kaç. Karı. Ne ne ne. Benim taktiğim vardır. Sen bana yamuk yaparsın ha. Bir tane daha doğdur hadi.
o uçan seni havada vurdu. Ama havadaydı. <laughs>
Torçlarını sıçayım. Al torç sıçıyorum ben.
Ama yanlışlıkla full fotoğraf çektim lan.
Al. Tek öldürürüm. Ananı sattımın doğurdu. Ölsene ananı sattım.
Oy.
Bekle geliyorum, hepsini alırım bekle.
Bunlar ölmüyor lan.
Aynen lan, hile var hocam.
<laughs>
Oğlum Diamond kılıçla kaç kez kritik attım, sen onu bir bak. Dur. Game mode.
Kanka senin canın kaç?
Bir kalp üç kalp.
<laughs> Bildiğin boss lan bunlar. Ölmüyor lan bunlar.
Bir dakika ya. Ben Enchli Apple yazacağım biliyor musun?
Ben anladım ne aldığını.
Ömer beni Game Mode 0 alsana, ben kendim alamıyorum. Ha aldım. Gelin. Aha sıçtım sıçtım ağzına sıçtım. Bu doğurduğunu siktim siktim.
Bunlar.
La ölsene.
<laughs> Arkadaşlar ölümsüz yaratık yaptık. <laughs>
Abi bunların artı zehir iksirleri falan da var biliyor musunuz? Dur Ömer, taktiklerini buldum. Tüm enchleri kılıca basacaksın örste. Alev her şeyi.
2 yıl sonra.
Ömer sen bunları yak yak. Yak bir de sen. Oğlum enchli elma bile canım gitti yola. Enchli elmanın süresi bitti anasını. Bir dakika Game Mode 1.
Aha.
Heh yak sen yak. Ben dur Game Mode 0'da dalıyorum. Yak sen.
Acaba aşağı düşünce ölebilirler mi?
Ana harbi. Kır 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 şurayı. Kır kır kır. Kır içeceğim ipneyi kır.
Aha düşüyor.
Bakalım. Öldü. Yeah. Ben game moddaydım değil mi lan?
<laughs>
Ben de öldüm.
İçinden redstone düştü. <laughs> Bir de game <laughs> kafa attı.
<laughs> Mallık oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün
Ha, evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.
ben diyordum lan onu, neyse. Evet ben de diyeceğim. Neydi lan? Ne diyorduk bir tekrarla.
Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.
Ha evet, hoşçakalın.